16 numaralı soru, bir eser ve yazarından söz edilen bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Hadi buyurun seçenek seçenek ilerleyelim. A seçeneği birinci cümlede öykülerin kitap haline nasıl getirildiğinden söz edilmiştir diyor ve bakalım. Dutlar Yetişmedi, Kemal Tahir'in notları arasında yer alan ama sağlığında yayımlanmamış öykülerden derlenerek oluşturuldu. Yani Kemal Tahir'in notları arasında yer almış fakat sağlığında yayımlayamamış olduğu öykülerinden derlenerek oluştuğunu söyleyerek öykülerin kitap haline nasıl getirildiğinden söz etmiş oluyor. Böylece A seçeneği doğru bir bilgi olarak karşımıza çıkıyor. B seçeneğine bakalım şimdi. İkinci cümlede öykülerin nitelik açısından belli bir yetkinliğe sahip olduğu dile getirilmiştir diyor. Değerlendirelim. Her şeyiyle bitmiş, bütünlüklü öykülerin yanında çoğu yeniden yazılmak amacıyla alınmış notlar eskizler gibidir şeklinde bir bilgi var. Dolayısıyla ikinci kısım yeniden yazılmak amacıyla alınmış notlar eskizler gibidir özelliği aslında öykülerin nitelik açısından belli bir yetkinliğe sahip olduğunu anlamına gelmez. Demek ki yetkin halde değil ki yeniden yazmak adına notlar almış yazar. Öyle değil mi? Böylece B'nin yanlış bir ifade olduğunu görüyoruz ve cevabımız B seçeneğidir diyoruz. C seçeneğiyle devam edelim şimdi. Üçüncü cümlede öneri içerikli bir eleştiri dile getirilmiştir demiş bize. Hadi buna bakalım şimdi. En azından kitabın sonraki baskılarında belli bir kimliğe sahip olamayan bu eskizlerin üzerinde bir öykücü gözüyle çalışılıp yakasına öykü rozeti takılarak vitrine çıkarılması daha iyi olur. Evet, kendisi hem bir eleştiride bulunuyor hem de bir öneride bulunuyor, öyle değil mi? Böyle böyle yaparsanız daha iyi olur diyerek bir öneride bulunuyor ve aynı zamanda onun eksikliğini de dile getirmiş oluyor. Böylece C ifadesinin de doğru olduğunu söylüyoruz. D seçeneğine bakalım. Dördüncü cümlede öykülerin yazarının sanat anlayışını yansıtmamasının nedeni dile getirilmiş. Bakalım öyle mi? Diğer taraftan bu öyküler şüphesiz Kemal Tahir'in kaleminden çıktı ve bu açıdan elbette belli bir öneme sahiptir ama kendi sağlığında yayımlatmadığından bunların tümüyle onun sanat anlayışını yansıttığı söylenemez. Evet, böylece yazarının sanat anlayışını yansıtmamasının nedeni de dile getirilmiş. Öyle değil mi? Sağlığında kendisi yayımlatmamış bu nedenle. Gelelim E seçeneğimize. Beşinci cümlede öykülerin yayımlanmamasıyla ilgili bir tahminde bulunulmuştur. Bakalım öyle mi? Buradaki kimi öykülerin kahramanlarının daha sonraki romanlarda karşımıza çıkması belki de bunların yayımlanmamasının bilinçli bir seçim olduğunu düşündürür. Evet, öykülerin yayımlanmaması ile ilgili bir tahminde bulunulmuş. Böylece E seçeneğinde elenmiş oldu. Cevabımız B seçeneğidir diyoruz.